Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en güzel Brawl Stars animasyonuna bakacağız. Bana göre tabii ki de. Açıyorum. Brawl Stars'taki en güzel olay ve en kötü olaylardan biri. Evet, Poco kutuları kırar. Daha doğrusu kıramaz. Evet arkadaşlar, geçen ben de Colt'la oynarken böyle bir şey oldu.
¡Vámonos!
Yani neden böyle elini aşağı indirip de beğenmedim işaretini yapıyorsun ki?
I low-key want to win this game.
En iyi olay bu. <laughs> Colt arkadan sıkar.
Big yikes.
Arkadan dinamit vurur. Sence El Primo durur mu orada? Şu arkadaşlar, şurada gördünüz mü? Az önce tam şurada bir yerde, şurada Pepper'a uçak çarptı. İzleyin arkadaşlar, tam şurada. Gördünüz mü arkadaşlar? Pepper'a uçak çarptı az önce. Poco gelir ve Poco gücü. Arkadaşlar, bu animasyonu ben yapmadım ama yine de bence Brawl Stars'taki en iyi olay bu ya. Ama sonu çok güzel. Arkadaş gibi arkadaş bu. Poco. Bence en iyisi Colt'la Poco. Evet arkadaşlar, izleyin. Burası çok iyi. <laughs> Gülmeme challenge yapsaydık kazanırdık arkadaşlar. <laughs> Kaybederdik kesinlikle.